Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Satiye'nin Günlükleri, Hayata Dair Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar rahatsız olduğum için topluluğa yazı yazdım ve bir sürü arkadaşım çok geçmiş olsun mesajları çekti. Allah razı olsun bir tane adaşım Satiye Hanım Yasin okuyuverdi. Allah diline, eline, ayağına güç kuvvet versin. Allah razı olsun. Yüzüm gözüm şiş biraz arkadaşlar. Akşam yemeğinde kuru fasulye yapacağım bu akşam. Değişik bir kuru fasulye, onu göstereceğim size nasıl yaptığımı. Bir de yılın ilk <laughs> boğazım arka, hiç konuşacak halim yok arkadaşlar. Hele bu nefesim çıkıverecek. Bir de yılın ilk yaprak karamancar dolmasını sarmaya başlayacağım. Köyden yaprak getirdim arkadaşlar. Bakın yaprağıma. Şimdi ben konuşmayayım. Ellerim konuşsun zaten, inanır mısınız? Şuralarım falan şey yaptı. Yüzüm gözüm çok şişti. Oğuzhan'dan alışveriş yaptım arkadaşlar. Allah razı olsun evladım. Bırakmıyor. Hani şöyle bırakmıyor. Ne yaparsam ne yapsam hemen arkamda önümde. Alışveriş yaptım. Bir kardeş benden tahrana istemişti. Kilim diye onu götürdük. 3 kilo tahrana, 4 kilo ceviz getirdik ona. Ondan sonra arkadaşlar 5 kiloluk da bidonda fasulye getirdik. Azıcık da ıhlamur koydum içine. Onları getirdim ona arkadaşlar. Kızımın yanına çalıştığı yere uğradım. Bu arada dişlerime de iyileşeyim arkadaşlar. Dişlerime başlayacağım Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz ağır ağır köy işlerim bitti. Artık Zonguldak işlerim ama temizliğe başladım ama halim hiç yok arkadaşlar. İnşallah tabii ki düzeleceğiz. Böyle kalmayacağız Allah'ın izniyle. Yaprağıma bakın. Şöyle arkadaşlar. Büyük leğenimi de alayım. Şöyle koyayım büyük leğenimi. Şöyle görün canlarım benim. Şunu yemeğini yaparım, mancar çorbası yaparım diye bunu böyle ayırdım. Yapraklarımın maşallah güzelliğine bak arkadaşlar. Şöyle. Şu sap kısımlarından bakın ayırdım ama belki yaparım, belki yapamam. Yine dolmayı yiyoruz. Onu çok seviyoruz. Fırsatım olup da hastaneye falan yatarım diye korkuyorum arkadaşlar. O zaman yapraklarım kalır. Çok güzel maşallah arkadaşlar. Şöyle o kadar güzel, o kadar güzel ki. Bunları güzel bir yıkayayım. Şöyle buralarını alayım. Kırığı yağdı ya arkadaşlar. Kırığı yağınca yaprak çok güzel olur. Şimdi yemeklik bir şöyle yemekliğimi ayırayım. Dediğim gibi kara lahana çorbası. Değişik değişik böyle canım hiçbir şey istemiyor. Hiç yiyemiyorum arkadaşlar. Bir şey yiyemiyorum. Yüzümün gözümün şiş olduğuna bakmayın. Bayağı da kilo verdim yani. Ha. Gerçi o çabaya kim vermez ki? Şunları ayırayım canlar. Yıkayayım. Mancarımı haşlayayım.
Şöyle arkadaşlar malzemeleri aldım geldim. Şöyle büyük bir baş soğan. Onları şuraya koyalım. 3 tane buzdolabından biber çıkarttım. Son bahçeyi zaten toparladım arkadaşlar. Videosu duruyor. Onun videosunu atacağım. Bir diş de sarımsak aldım. Evet burada. Bir diş de sarımsak. Ama ben büyük arkadaşlar, ben yarısını kullanacağım. Şeyim çok değil. Fasulyem. Yani 3 kişiye bir günlük yetecek kadar. Elimi kestiydim şimdi. İşte tenceremi yıkadım getirdim. Şöyle kırmızı biberimizi de doğruyoruz. Böyle arkadaşlar. Bakın ben size kuru fasulyeyi nasıl patatesli, havuçlu, pırasa olsa bir de pırasa. Pırasa yok şu anda. Benim Oğuzhan çok seviyor. Yanına da bir pilav yapıveriyorum. Bu akşama saracağım dolma yetişmez. Onu da artık yarın akşama pişiririm canlar. Hemen yağ koyup kızartalım. Başlayalım arkadaşlar. Burada da dolmalar, yapraklarımızın suyu kaynıyor. Şöyle yağımızı koyalım. Ve malzemelerimizi karıştıralım şöyle. Yemeklik sosum var arkadaşlar. Yemeklik yaptığım sos. Burada da biber salçam var. Köyden getirdim onları. Neyse şu bir kızarsın arkadaşlar. Şimdi canlar şöyle sosumdan. Bakın zaten salça gibi. Bu da biber salçam. Onu da koydum. Şimdi biraz salçanın kokusu şöyle gidene kadar bir kavuralım. Yüksek gözde zaten kaynamaya başlayınca bunu bu tarafa, onu bu tarafa alacağım. Mancarımı da haşlıyorum şimdi arkadaşlar. Bu sos böyle hem çok pratik oluyor arkadaşlar. Hem yemekleri içinde çok hafif tuz ve çok hafif şeker olduğu için çok güzel lezzet veriyor. Hem ben biraz da koyu yapmışım. Aslında bu kadar koyu olmuyor. Makarnalara falan da çok yakışıyor.
Kuru fasulyem de böyle arkadaşlar. Kuru fasulyemi hemen koyuyorum üzerine. Ben burada sıcak su kullanmayacağım. Soğuk su kullanacağım. Şöyle fasulyem bir 5 dakika bu suyuyla bir kaynasın. Kavrulsun arkadaşlar. Arkadaşlar suyunu da koydum. Şöyle kendiyle yağıyla şöyle kendi halince bir 2-3 dakika kavurdum fasulyemi. Şimdi ben bunu kaynatmayı bırakıyorum. Tuzunu koymayacağım arkadaşlar. Ben de orada bir patatesine bir havuç getireceğim. Arkadaşlar şimdi bak havucu da soydum. Patatesi de soydum. Bunları nasıl doğruyorum? Şu şöyle incelikte. Bunları ne zaman koyacağız arkadaşlar? Baktık fasulyemiz pişmeye başladı. Son çıkarmamıza 10 dakika kala bunları koyacağız. Bunları 10 dakikada ikisi de pişiyor. Aslında havucu 12-13 dakika kala da koyabiliriz. Benim şimdi bura karışmalık. Bak bir de böyle deneyin arkadaşlar. İnanır mısınız kuru fasulyenin yanına pilav dahi aramazsınız. Bakın arkadaşlar. Doğradım. Tabii bir kere yıkıyoruz. Bu ikisinin de nişastasını alıyoruz. Dediğim gibi fasulyeye bakıyoruz. Hafif pişmiş. Yani sofraya koyacak kadar değil. Ondan sonra bunları koyuyoruz içine. Sofraya gelecek derecede kalana kadar hepsini pişiriyoruz artık. Lahanamızı nasıl haşlıyoruz arkadaşlar? Lahanamızı da suyu ocağa koyuyoruz. Suyumuz kaynıyor. Şöyle hafif bir tutam tuzunu koyuyoruz. Bakıyoruz bu yumuşadıysa eğer bunu hemen alıyoruz. Ve bütün lahanalarımız bu şekil olduktan sonra soğuk suda bir güzel şokluyoruz bunları. Birini bir tarafa aldım arkadaşlar. Birini bir tarafa aldım. Lahanam çabuk olsun çünkü şeyin yanına pilav yapacağım, fasulyenin yanına. Bakın arkadaşlar fasulyemiz pişmeye yakın. Patatesine şeyini koyduk. Hafif tuzunu koyduk. Bu baharat bile istemiyor canlar, biliyor musunuz? Artık baharatı istediğiniz gibi damak tadınıza göre, ben her zaman baharatı herkesin kendine bırakıyorum. Bu kadar suyu, yani bu kadar suyu olsa yeter. Tabii ki ben biraz pişince suyu baktım kesildi, biraz su koyarım tabii. Bu kadardır yani. Bu da değişik güzel bir kuru fasulye yemeği. Tıkır tıkır başladı kaynamaya. Artık lahanada da sona geliyoruz. Lahana haşlamamızda da büyük yapraklı lahanamız. Şimdi beraber saracağız tekrar. Arkadaşlar bir büyük baş soğanı doğradım. 3-4 tane biberi doğradım. Buna sarımsak koymadım. Burada pilavımı da yaptım.
Biri ötmezse biri ötüyor, biri ötmezse biri ötüyor ya. Şimdi yağım kalmadı. Böyle yağımı da koyayım. Yağ biraz bol olacak içine. Fazla yağ koymam. Pilavım da burada. Mancarımı da şokladım. Bunu bir kızartalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size fasulyeyi, ben mancarın başına oturunca unuturum bunu. Bakın. Ben böyle ara sıra böyle yapıyorum arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Deneyin bak. İnanır mısınız? Çok değişik, çok güzel bir yemek oluyor. Bir de pırasa olacak içine arkadaşlar. Harika. 1,5 bardak pirincimi, 1,5 bardak veya 1 bardak bulgurumu hemen yıkayayım. Tamamdır arkadaşlar. Bu oldu. Buna da yine sosumuzdan koyalım. Bu yemeklik harika sostan arkadaşlar. Yine salçamızdan dolu dolu koyalım. Hiç su koymayacağım arkadaşlar. Hiç su koymayacağım. Burada 3 bardak eşit miktarda pirincimle bulgurum var. Karabiberini koyduk. Kaplarımı yıkayacağım arkadaşlarım. Heh, boşaldı çok şükür. Kendi nanem arkadaşlar bahçede. Bismillahirrahmanirrahim. Karabiber. Pul biberim yok. Pul biber, şimdi pul biberini getiririm. Şöyle canlar. Karıştırayım, alt üst edeyim. Bu kendi suyuyla bir 5 dakika tıkır tıkır bir 5 dakika tıkır atacağım, tamamdır. Zaten çok. Kıyma falan yok içinde. Bir de karıştırdım. Bakın dolmama bu kadar sardım. Şimdi ben bunları böyle tencereye dizeceğim. Sizinle beraber. Nasıl sardığımı da göstereceğim. Şöyle yıkılıyor arkadaşlar. Bak ben önce incecik incecik kalem gibi sarmadım arkadaşlar. Biraz dolgulu dolgulu sardım. Ama yine de güzel. Çok güzel. Bundan incesi de yaprak sarma değil ki bu. Lahana sarma. Bir de damarlı lahana arkadaşlar bu. Damarsız lahana değil. Saf doğal köy lahanası bu. Bakın hem nasıl çizdiğimi görün. Hem nasıl sarmışım ona görün. Ona göre puan verin.
Minnak minnaklar da var. Bak arkadaşlar, iki yöntemim var. İkisinden de sarabiliyorum. Ben çok lahana değişik değişik şeylerden sarıyorum. En güzeli poşetine. Poşetine hızlı mı sarıyorum? Hızlı değil arkadaşlar. Düzgün oluyor. Çok düzgün oluyor. Bıçağım sen ne öyle geldin de durdun orada? Ben bunu tabii bu akşam artık geçtikti. Yarın güzel bir pişiririz. Beraber pişiririz. Yarınki başka bir vlogda. Yeter ki canımız sağ olsun arkadaşlar. Bu kadar sarmışım. Benim yapraklarım köy yaprağı biliyorsunuz. Büyüğü de var, küçüğü de var. Bakın böyle ortadan kesiyorum. Şu ortadaki damarı alıyorum. Şurasını alıyorum. Şimdi arkadaşlar elimle sardığım böyle. Ortasına şöyle biraz bol koyuyorum harcımı. Şöyle iki yandan şey yapıp bakın arkadaşlar böyle ben bak tersine yapıyorum zaten. Ben daha güzel sarıyorum böyle. Şu şekil içine ala ala iki parmaklarımla içine ala ala arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Şimdi bak küçücük bu. Onu da saracağım. Bunu da ziyan etmeyeceğim. Onu da bak taşı orta göbeğe koydum. Şu şekil getirdim arkadaşlar. İki yanını örtmek. Lahana incecik sarmak önemli değil. Lahananı pişerken dışarı çıkmayacak. Bir. İkincisi azıcık iç malzemesi gelecek. Şimdi arkadaşlar büyük yapraklar var. Arada çok büyük yapraklar çıkıyor. Mesela bu büyük yaprak arkadaşlar. Bundan kaç tane dolma çıkartalım? Şurasından bir. Bu damarlı yere alalım. Bu damarlı yere alalım. Şöyle. Bakın bunu nasıl sarayım arkadaşlarım. Şimdi bunu da bak poşetimin üstüne koyayım. Lahanamı da böyle koyayım. Bu hızlı sarmak için değil bak. Azıcık lahana daha içimle daha koyayım arkadaşlar. Bir bu şekil bükeyim. Bir bu şekil bükeyim. Şöyle hafif elimle düzelteyim arkadaşlar. Bak şöyle yapacağım bunu. Bıçağım şu burnuyla arkadaşlar. Bu çok düzgün oluyor arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor. Bak bir iki tane daha göstereyim öyle. Yapraklar dağınık. Dediğim gibi tam kış mancarı değil bu. Lahana mancar deriz biz arkadaşlar. Kışın en lezzetlisi kışın ama bir kere kırığı yağdı köylere. Yine de bu lezzetli olur. Kırığı yedi yani.
Bakın arkadaşlar. Upuzun oldu. Şimdi 3-4 tane böyle saracağım. Şu iki yanına birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle düzeltiyorum şu şekil elimine. Şu şekli veriyorum. Bıçağı ters yanıyla çeviriyorum arkadaşlar. Aşağıya kadar kaydırıyorum. Bakın arkadaşlar. En güzeli bu şekil poşetle dolma sarmak yaprakla, üzüm yaprağında oluyor. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Yine şöyle bir yaprağım var. Damarlı dedim ben, işte onun için diyorum arkadaşlar. Bizim yaprağımız şu anda damarlı. Şu şekilde alıyorum. Bak bir yapraktan 3 tane. Bunu da bu şekilde getiriyorum. Elimle bir oraya bir oraya arkadaşlar. Bak baş parmaklarımla bunu da yerleştiriyorum. Dolma sarmasını bilmeyen benim güzel kızlarım için bir fikir olsun. Bunu da bu şekil. Dolma dediğiniz kalem gibi. Tamam, kalem gibi yaprak sarma olur. Bu mancar dolması. Lahana dolması yani. Bu kalem gibi olmaz. Bu azıcık etli butlu olacak yani. <laughs> Etli butlu hanım gibi olacak bu dolma. Bak bunu da ben poşeti hız bakımından vermiyorum size arkadaşlar. Fikir veriyorum sadece. Biliyorsunuz ben poşette çok dolmalar sardım. Bu şekil canlar. Getiriyorum bak. Burada kıyıda köşede yaprakları var, kalıntılar var. Heh. Önce bunu bıçağımızla şu ortadaki damarını alalım. Göz kararı şöyle de pasta dilimler gibi dörde dilimleyelim. İster poşette saralım, ister elimizde saralım arkadaşlar. Bu şekil, bu şekil. Bakın sıkıştıra sıkıştıra sarıyorum bunu da. Bu şekilde arkadaşlar. Aslında bunları canlı yayın yaparak yapmak isterim arkadaşlar ama ben canlı yayın açamıyorum ya. Oğuzhan'ın öğretmesi lazım bana onu. Ne güzel konuşa konuşa. Bir de tek telefonum var arkadaşlar. Benim ne tabletim var ne şeyim var. Onlar da olmayınca hem yapıp yorumları okuyamıyorum bir telefonla. Aslında bir tane de tablet lazım bana da. Biraz daha zaman arkadaşlar. Biraz daha zaman. Bunu ne yapalım? Bu yaprağımız çok büyük değil. Yine ortadan damarımızı alalım.
Oy, ben konuştukça kuş konuşuyor. Kuşum sus. Çapkın. Boncuk. Sus yavrum be. Bu şekil. Böyle böyle bütün dolmalarımı saracağım arkadaşlar. Hızlı çekim falan da yapmayacağım. Nasıl ister poşetle ister şeyle nasıl sardığımı da gördünüz. Dolmam bitince Allah'ın izniyle vedamızı yaparız. Pişirmeyeceğim çünkü. Pişirmeyi de zaten hepimiz biliyoruz canlar be. Bilmeyen mi var içinizde? Ne becerikli hanımlar var, ne becerikli kızlarımız var. İlla ki YouTube yapan becerikli olmuyor, bunu unutma. Ama şunu da unutma, beceriksizler daha çok izleniyor. Bir insan beceriksizse yapamıyorum, edemiyorum derse o daha çok izleniyor. Koyduk. Bu şekil yaptık, bu şekil yaptık. Şöyle çıkmaması için bu şekil yaptık. Poşetimizi kapattık. Bıçağımızın tersini aldık. Ama bunun dolması şahane oluyor arkadaşlar. Düzgün oluyor. Hiç şeyle damarlı yaprak gibi görünüyor mu? Bunun için ben bunu tercih ediyorum. Size bir gün özel yaprak sarma, poşetli yaprak sarma videosu çekeceğim arkadaşlar. Canlar, bakın. Tam bir tencere. Poşetli buzluğa koysam zannedersem 3 poşet anca koyarım. Yok koymayacağım arkadaşlar, buzluk dolu. Çok da az yaprak ziyan oldu. Bunu yiyeyim. <laughs> Koydum lahana çorbasını, mancarı yaprakları koydum ya, lahana çorbası yapacağız ya. Onu ondan sonra yap. Görüyorsunuz arkadaşlar, elimden geleni yapıyorum. Ama güzel oldu, böyle çirkin de görünmüyor ha. Böyle incecik de değil, kalın da değil. Bundan hiç baksanıza. Bak. Hadi bir tane de sizin gibi. Hani incesini seçti dersiniz bak. <laughs> Yeter. Elimi beğendin, ağzım da beğenir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Puan vermeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk bir saat çok önemliymiş. İlk bir saatte beni izler. Benim videolarımı sonuna kadar izlerseniz, zil sesini açarsınız, size mutlaka mutlaka bildirim gelir. O bildirimde ilk bir saat izleyenler çok önemliymiş keşfete düşmemiz için arkadaşlar. Emeklerimi de görüyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel şey. Allah'a emanet demek ne demek? En güzel yer. Görüşmek üzere canlar.